Acımasızca işlenen cinayetler, cinayetlerin sonrasında cesede yapılan ürpertici işkenceler ve hatta yamyamlık. Bu kez yaptığı ürpertici işleri anlatacağımız ve insanlığını sorgulayacağımız kişi bizim ülkemizden. Bazı kaynaklarda Ankara yamyamı, bazı kaynaklarda ise Ankara'nın Hannibal'ı olarak geçen seri katilin gerçek adı ise Özgür Dengiz. 1980 senesinde doğan Dengiz, duygusal çalkantılarla dolu bir çocukluk geçirdikten sonra henüz 17 yaşındayken bir tartışma sırasında bir arkadaşını öldürür. Yaşının küçük olması nedeniyle 10 yıl hapis cezasına çarptırılır. Onu polise teslim edense babasıdır. Hapse koyulan Dengiz, 3 sene sonra çıkarılan aftan yararlanarak serbest kalır. Cezaevinden çıktığı gibi askere giden Dengiz, burada da birkaç defa firar etmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Ama o sıradan bir katil ya da normal bir insan değildi. Sergilediği garip davranışlar ve sorunlu ruh halini yansıtan abartılı hareketleri yüzünden askerlikten muaf olmasına karar verilir. Sonuç olarak Dengiz, karanlık zihnine rağmen henüz 19-20 yaşlarındayken insanların arasında yaşamaya başlar. Ailesi ona oyalanması için bir terzi dükkanı açar. Fakat bu bir işe yaramaz. Dengiz karanlığı ve sokakları seviyordur. Bu nedenle geceleri sabaha kadar dolaşır ve çöplerden topladığı eşyaları satarak geçimini kazanmak ister. Bir bakıma bu işi kendisi seçer. Ailesi o zamanlar bu duruma bir anlam verememiş olsa da yakalandıktan sonra neden geceleri sokaklarda olmak istediği netleşmişti. 2007 yılında bir bilgisayar satıcısını kurşunlayarak öldürür ve kaçar. Bu olay Özgür Dengiz'in içindeki vahşi duyguların yüzeye çıkmasına neden olmuştur. Artık istese de duramaz. Bilgisayarcıyı öldürmesinden birkaç ay sonra sadece kendi çöp toplama alanını işgal ettiği gerekçesiyle çöp toplayan bir adamı canice katletti. Cesedi bırakıp kaçtı ve ardından bir parka gitti. Gerçekten cinayet işlemek istiyordur ve hiçbir neden yokken parkta karşılaştığı bir çalışanın kafasına sıktığı iki kurşunla adamın yaşamına son verir. İşte Dengiz'in yamyamlık içgüdülerinin eyleme döndüğü an bu cinayet olur. Arabasına attığı adamla ıssız bir yere giden Dengiz, öldürdüğü adamın vücut parçalarını keserek yanına alır, cesedi ise Mamak çöplüğüne bırakarak evine gider. Cesedin bulunmasının ardından çöplüğe yakın bir noktada ele geçirilen cinayet aletlerinden alınan parmak izleriyle Dengiz yakalanır. Polisler Özgür Dengiz'i yakalayıp sorguya çektiklerinde hiç zorluk çekmezler. Hatta Dengiz pişmanlık ve üzüntü belirtileri göstermek yerine gülerek ifadesini verir. Dengiz'in ifadesi ise pek çok kişi için kan donduran cinsten olur.
İşlediği dehşet verici cinayetleri şöyle anlattı. Mamak Köprüsü altındaki bölgede yürüyordum. Oraya birisini öldürmeye gitmiştim. Yanımda da özel bıçağım ve silahım vardı. Çöp toplayan birine zaten ateş etmiştim. Çünkü benim alanımda kalabalık yapıyordu. Sonra parkta oturan bir adam gördüm. Onun yanına oturdum, sohbet ettik. Sonra ayağa kalkıp arkasına geçtim ve ona iki el ateş ettim. Vücudunu sürükledim ve arabamın arkasına koydum. Satırımı kullanarak biraz et kestim. Etin bir kısmını çiğ olarak yedim. Kalanını çantama koydum. Tadını sevdiğimi fark ettim. Adamı siyah bir beze sardım, bagaja koydum ve şehirde biraz dolandım. Sonra cesedi çöplüğe attım ve eve gittim. Etinin bir kısmını dışarıdaki köpeklere verdim. Kalanı da buzdolabına koydum. İfadesine devam eden Özgür Dengiz, taze insan eti yemeyi sevdiğini, yerken heyecanlandığını ve bunca yıl boş yere sığır eti yediğini de ürpertici şekilde anlattı. İfadesini aldıktan sonra Dengiz mahkeme tarafından tutuklandı. Özgür Dengiz kaynaklara göre hala cezaevinde ve cezasını çekmekte. Bazı kaynaklarda ise mahkemenin sanık olmaya uygun olmadığına karar verdiği Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin psikiyatri bölümüne kabul edildiği yazmakta. İşte Özgür Dengiz'in hikayesini dinlediniz. Gerçeklerin kabustan daha korkutucu olduğu bir hikayenin daha sonuna geldik. Daha fazla ürpertici içerikler için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.